Başlayalım.
İşte o zaman yüz yirmi yapmam lazım.
Evet. Uşşak makamı dörtlüsünün seslendirilmesi. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize göre bir karar belirleyip uşşak dörtlüsünü okuyup tekrar aşağı ineceğiz. Kararımız şu. La. Şimdi yukarı çıkıyorum. La, si, do, re. Re, do, si, la. İnerken şu si'de ufak bir çarpma yapıp iniyoruz. Bir daha okuyorum. Re, do, si, la. Uşşak, uşşak, uşşak makamı. Evet, kararı la, üçlüsü re. Şimdi geldik Hicaz'a. Hicaz makamının da aynı şekilde kararı ve güçlüsü aynı ama arızalar farklı olduğu için duygular çok farklı olacak ikisi arasında. Evet, okuyorum şimdi. Kararımız aynı. La, si, do, re. Bakın nasıl makam değişti. Re, do, si, la. Daha yanık bir şey değil mi bu? La, si, do, re, re, do, si, la. Hicaz, Hicaz. Bu kadar. Şimdi geldik Rast makamına.
Rast.
La, bakın la aynı. La ama rastın kararı ne?
Sol.
Sol olduğu için bir ses alttan başlayacağız. La, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, re, do, si, la, sol.
Sol.
Bir daha çıkıyorum. Sol, la, si, do, re, rast, Rast. Rast. Son kez iniyorum. Rast. Tamam. Şimdi geldik.
Segah.
Segah'a geldik. İşte en önemli fark arkadaşlar. Rast makamındaki son iki notayı atıp, şimdi sol la şurada yok değil mi? Sol la yok. Si'den başlıyoruz burada da. Ama burada bir fark, bu makamı gösterebilmek için bir önceki notayı diyezle okumam lazım arkadaşlar. Bakın o da şöyle. Sol dedik ya. Solden si'ye kadar çıkalım. Sol, la, si. Segah makamımızın kararı si arkadaşlar.
Uykum geldi ya.
Bakın buradan başlayacak. Si, do, re, re, do, si, la, si. Şu la, la diyez var ya, makamı ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Re, do, si, la, si.
Uykum geldi ya. Nasıl?
Si, do, re, segah, segah. Bu kadar. Gelecek sabahya.
Hmm.
Segah'tan bir ses daha aşağı düştüğümüz zaman aynı şekilde uşşaktaki gibi arkadaşlar, burada da kararımız neymiş? La. Şimdi bunun duygusu diğerlerine göre daha başka. Si, la. Gene kararımızı la'ya düşürdük. La. Şimdi bunda en önemli fark, artık güçlü do olduğu için do'da durmam gerekiyor. La, si, do. Bak durdum. Bir sabaha bir şey gelecek. Re, do, si, la. La, si, do. Re, do, si, la. Sabah. Sabah.
Sabah. Evet. İsterseniz ezanların girişinde okuyayım mı?
Olur hocam, çok iyi olur.
Tamam.
Allah Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çargahta duruyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sabahın girişi böyle arkadaşlar. Geldik uşşağa. La si do re. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uşşağın girişi de bu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uşşak. Hicaz'a geldik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bakın nasıl duygu değişti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hicaz. Ne kaldı? Rast. Re, do, si, la, sol. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bakın duygu nasıl değişti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rast. En son geldik segah'a. Segah daha farklı. Sol, la, si, la, si. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biraz daha seri gireceğiz bu ezana. Adet öyle ya, biraz daha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daha seri. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi karara geliyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Si. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Eyvallah. Hadi bakalım.